Muhteşem saçlarımla karşınızdayım. Sakal tıraşı oldum. Instagram'dan, TikTok'tan takip edenler biliyor. Şimdi size kabaca mahalleyi göstereceğim yine. Şehir değiştireceğiz sonra Priştine'ye geçeceğiz. Arka kameraya geçiyorum. Şimdi böyle bir mahallede oturuyoruz. Burası e, gece kulüpleriyle dolu. O yüzden aşırı gürültülü oluyordu gece. ikiye kadar falan müzik. Evin içinde böyle gümbüdü gümbüdü. Evin içinde dans ediyorduk yani o derece. Burada böyle bir tekel var. Burası esnaflar çok sevimli. Bize çok yardımcı oldular. Şuranın yemekleri çok güzel. Evimiz hemen şurası. Burası Berber Kemo. Sakallarımı kesen arkadaş şu. Eve buradan giriyoruz. Kapıyı çalıp bekliyorum. Selamlar. İçeri içeri içeri.
Gel bak babana evi gezdir Deniz.
İçeri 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 içeri. Evi gezdir bana hadi.
Koş göster, burası böyle, göster bakalım.
Göster bakalım. Evet, bugün Deniz anlatıyor. Burası ne babacığım? Oturma odası. Evet Berber, çaylar nereden geldi?
Çaylar vallahi karşı komşumuz ısmarladı sağ olsun.
Berber Kemo bize iyi bakıyor.
Vallahi çok iyi bakıyor, çok iyi insanlar. Bayıldım.
Çok yardımseverler valla. Deniz burada. Hemen hızlıca tanıtalım. Böyle tamamen jaluzi.
He, sokak, sokakla değil.
Sokağı, sokağı görüyorsun. Şöyle Berber Kemo karşıda. Şöyle asma kat falan var. Şık ama çocuklu insanlar için tehlikeli.
Riskli.
Çünkü Deniz şuradan çıkmaya çalışıp durdu.
Risko.
Trabzan yok, bir şey yok. Neyse, şurada yine su ısıtma tuşu var. Burası tuvaletin ışığı. Şu şekilde bir tuvalet. Şurada kazanı görüyorsunuz. Duş birazcık saçmaydı burada.
Duş perdesini göster.
Duş perdesi tam bir pavyon perdesi. <laughs> Şöyle bir duşumuz var. Ama su çok güzeldi.
Su da güzeldi. Bir de geniş olduğu için duş almak çok iyi.
Aynen. Hiçbir yerine bir şey değmiyor. Şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Babacığım dikkat et.
Gel anneciğim.
Merdivenler çok dik. Yukarı çıktığımızda böyle tam bizim sevdiğimiz çatı katı bir oda. Böyle lav lav lavlı bir yatağımız var. Karşıda ben varım. Klima tabii ki de burada olmazsa olmaz. Şöyle manzaramızı göstereyim. Berber Kemo manzaralı. Şimdi bu kadar. Değil mi burası?
Bu şey tezgahımızı çekelim.
Ha, tezgah çekmedik.
Mutfağımızı.
Mutfağı çekmedik. Ha, bu evde mutfak yok.
İlk defa mutfaksız ev.
Mutfaksız aldık. Dışarıda yeriz, ucuzmuş orası diye. Ucuz da hakikaten. Ama evde yapsak tabii daha ucuza gelebilirdi. Televizyon vardı, hiç aç açmadık. Buzdolabı var minik, eşyalarımızı saklamak için. Kahve makinesi, bardak bardak bir şeyler var. Böyle. Bu ev bu kadar.
Yani tabak falan yoktu. Kahvaltıda onun zorluğunu çektik bir.
Evet ama böyle şey, yumurta mesela şunun içinde haşladık. Haşlanabiliyor, sorun yok. Onun haricinde bir şey söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, müzik.
Ha, müzik.
Eğer bulabilirsem çektiğimiz videolardan şey Barlar Sokağı gibi az önce gösterdim ya, orada oturuyoruz. Ee, şey aşırı bir müzik oluyor gece ikiye kadar. Evin içinde dans ediyorsun.
Ama bayağı yastığa, yastığa güm güm yani.
Anlattım ben onları ya. Tabii canım, bayağı. Bir de ilginç bir şeyleri var. Müzik e, repertuarları. Dale Don Dale çalıyor, Ungala Gasolina çalıyor, sonra Leylim Ley çalıyor. Sonra Küçük Emrah'tan birkaç parçayla bitiriyorlar. Yıldız Tilbe falan, böyle enteresan bir ekip. Böyle şimdi yola çıkıyoruz, eşyalarımız hazır. Priştine'ye doğru yolculuk başlasın mı?
Başlasın.
Otobüse bindik şimdi. Otobüsü beklerken yolda hiç çekim yapmadık ya, unuttuk.
Evet, şu an onu fark ettim. Ben
Ee, yoldan otobüse binebiliyorsun. Priştine'ye otobüs çok güzel şu an. Serin.
evet, şimdiye kadar en temiz ve en güzel otobüs.
Evet.
Camlar temiz, su koyma yeri var, her şey çok güzel.
Her yer, her şey temiz, evet. Deniz burada tek başına oturuyor. Şimdi ben de oturacağım ama burası ıslak dedi ben. Nesi ıslak? Ha, tamam. Bizden dolayı. Tamam. Tamam. Otobüs böyle arkadaşlar. beş euro bandında dediler. Şimdi ne vereceğiz bilmiyorum. Evet, şimdi Priştine'ye gidiyoruz. iki saat sürecekmiş. Bay bay yap. Mahallenin muhtarı konuşuyor. Ne var babacığım, anlat bakayım. Öyle mi? Duyuluyordur inşallah. Çok komik. Ne var babacığım, anlatabilir misin? El salla.
Evet, otobüse bindikten sonra böyle geziyorlar, para topluyorlar. Ee, <laughs> Deniz ne yapıyor peki? Ee, kişi başı dört euro, sekiz euro ödedik. bir saat elli dakika, iki saat gibi sürecek.
Çekiyor musun?
Prizren Priştine arası.
Priştine'nin nereye gidiyor?
Halit Özmisili.
Midem bulanıyor.
Yine Halit'i yol tuttu. Her otobüs yolculuğundaki gibi. Ee, o yüzden Deniz'le bütün yol ben ilgilendim. Şimdi tam tam iki saat sürdü yolumuz.
Ne anlatacağız? Sadede gelelim.
Kişi başı dört şey verdik. Kişi başı dört euro verdik.
Gel bak.
Şimdi e, otogara gir geldik. Şimdi pimpon topu gibi bir sağ bir sol yapıldıktan sonra bu şehirde otobüs yok dedi biri. Taksi mecbur kullanacaksınız dedi. Biri dedi otobüs var şuradan dedi. Kişi başı bir buçuk euro dedi. Şimdi biri dedi ki gel gel bu tarafta başka yer, neden orada bekliyorsunuz dedi. Bir saniye, Deniz'i hoplatmam lazım.
Şimdi gidiyoruz ama neye gidiyoruz? Doğru mu gidiyoruz bilmiyoruz. Otogardayız. Otogar merkeze biraz uzak. Eve şu an ee, iki kilometre falan ötedeyiz. İşte böyle. Şimdi otobüs bizi tam şurada indirdi. Geldiğimiz otobüs. Sonra geri yürüdük. Yani geri yürümedik tabii. Önce pimpon top şey yaptık.
Aynı yere geldik.
Aynı yere hemen hemen geldik. Şöyle bir otobüs var. Bu şehir merkezine gidiyormuş.
Hayır, öyle bir otobüs değil.
Ne bu otobüs?
Bunlar yine şehirler arası otobüsler.
Evet.
Mitroviç'e bilmem. Mitroviç'e yazıyormuş pardon.
Gidiyormuş işte. Mitroviçe'ye gideceğiz.
Ha, gidiyormuş. Bizim Mitroviç'e gideceğiz.
Merkez.
beş dakika sonra kalkacakmış. beş dakikalık yol. Kişi başı bir buçuk euro. Biraz pahalı aslında ama.
üç euro. Aslında taksiye bence sorulabilirdi.
Çok pahalıydı adam.
Allah Allah. Şimdi başımıza neler geldi? Bu şey, bizim gideceğimiz sokağın adı buradaki yakın bir şehre yakın isimdeymiş. İnsanlar onu anlamışlar. Bu gidiyor, bu gidiyor diye bizi bindirdikleri otobüste başka şehre gidiyormuş. Yani Priştina ile alakasız bir şehre. Biz gayet güzel bindik. Halit baktı haritada, sokaktan uzaklaşıyoruz. Birine bir sordu, bir fark etti. Meğer başka şehre yola çıkmışız. Sonra hemen indik şimdi. Yolda bizi indirdiler. Sonra bir fark ettik ki çantanın birini, ki içinde e, birazcık para olan bir çantayı otobüste unutmuşuz. Halit kaç saattir ona koştu koştu koştu. Ondan sonra şimdi göstereyim. Hatta şurada polisler vardı bir sürü. Onlar ne oldu, iyi misiniz falan diye sağ olsun şey yaptılar. Dedim çantayı unuttuk. Ha tamam dediler. Durdurdu gerçi Halit, yetişti işte. Hemen aldı. Şimdi de koştuğu yerde şurada. Görünüyor mu? Şurada bir arabada birileriyle sohbet ediyor. Ben de bebek arabasını tek elle açamadım. Şimdi Deniz'le beraber babasını bekliyoruz. Halit gel işareti yapıyor ama ne diye geliyor acaba? Etrafı da göstereyim. Böyle bir yerde ana yolda kaldık güneşin alnında.
Evet, otobüs maceramı anlattın mı?
Anlattım artık büyük bir mutlulukla.
Şimdi o <laughs> koştuktan sonra bir arkadaş, şu arkadaş dedi ki nereye gideceksiniz abi dedi. Ben de gösterdim, benim evimin olduğu yer dedi. Hatta evlerimiz yan yanaymış.
Aa,
Aha. Adamı, bizim ev tuttuğumuz ev sahibini tanıyorlar.
aa.
Aha, şimdi bizi götürüyorlar. Üç arkadaş böyle arabaya sığdık bir tane Peugeot'a. Eşyaları da şöyle koyduk. <laughs> Öyle gidiyoruz şimdi. Hello. Hello. O kadar şanslıyız ki.
Ya Deniz'in şansı diyebilirim.
Deniz'in şansı herhalde. Otobüsten o bizi alan arkadaşlar bizim yan dairede oturuyorlarmış. <laughs> Şimdi şey kapının önüne kadar bıraktılar bizi. Şimdi şeyi bekliyoruz. Ev sahibini birini göndermesini. Ondan sonra gideceğiz. İçeri gireceğiz.
Evet, şimdi bu kadar emeğin sonucunda çok da evi göstermem ama ev çok güzel gerçekten. Yani Bayağı iyi. Ee, şimdi geldik. Çok şükür. <laughs> Halit eşyaları taşıyor. Böyle yani binde bir şans herhalde yan komşuya denk gelmiş olmamız. Çok ilginç. Anneciğim. Halit.